Kaç kaç durun? Yarrak yarrak durumumuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ve atıyoruz.
Yanımız ne?
Sularda saklambaç.
Toprak toprağın gurbette siker.
Tövbe. Seçeceğim karakter belli.
Çekeceğim
Seçeceğim yarrağın adı. Seçi, seçeceğim yarrağın adı.
Rico.
Son harfi L'den başlıyor. L. Ne?
Rico.
Rico'dan öldüm ben.
Mama. Yine Rico. İlk harfi R'den başlıyor değil mi?
L.
L.
Şaka yaptım. Son harfi L'den başlıyor. Nasıl söyleyeyim sana gibi yarrağı.
Kaç harfli?
Kaç harfli? Beş harfli.
Rico.
Dört harfli.
Dört harfli Rico.
Allah aşkına Rico mu? Gel bir bak.
Bul.
Bu mu Rico? Bu mu?
Amına kodum bu bul.
Bir de dakika bir Rico diyor.
Benden başka olmadığını bilemedim ya.
Rico'nun son harfi L der. Ama gel bayan. <laughs>
Al.
Ama babaya kafa tutulmaz.
Ben babanın sikine kapatacağım.
<laughs> Lan yazık ya. Evet, un bak derip. Lan bunu süperi değişmiş.
Değiştirdi.
Daha benim yeni haberim bu da amına koyayım. Bayan gider misin? Amına ne? Hadi görüşürüz. Masarami.
Ama selami. Arap derse orospu çocuklarını bizi Arap zanneden sikerse.
<laughs>
Hem de gurbette.
Gurbette seni ben.
Amına koyayım. Senin gurbetini
Görüşürüz bayan.
Bayanız.
Tövbe. Ne diyorsun oğlum?
Orospu. Hayır.
Ya nasıl gidiyorsun lan? Nasıl gidiyorsun? Ya orospu. Tövbe ne diyorsam. <laughs> Orospu Piper. Senin ananın amını sikerim ha. Ya ya. <laughs>
Lan ananı.
Masarami. Dramisini. Ananı sikeyim. Masarami. Masarami! Ama daha geçiyorum.
Allah Allah baksın.
Ananı sikeyim. Şimdi ben ben süperime bassam o gelecek basacak. Ne yapacağım ben? Tabii ki de ilk şans anasının amını sikmek.
Yeah.
Ne diyecekten anlamadım. Tam tersi mi oldu? <laughs> Ya hadi hava atma be. Ben havalı mıyım?
Yemin ederim çok iyi bir hava tuttum bana. Ama tam pislik havası gibi. Ananı sikeyim, ananı.
<laughs> Kim kimin? Kim kimin? Sana diyorum kim kimin?
Lan aynı anda bana amına koydum. Ananı sikeyim. Ya bak yapma ya ya. Ya yapma ya.
<laughs> Abla, abla, abla.
Amına koydum. Nasıl ya?
Ananı sikim öldürdü beni.
Nasıl?
Bayan dislike ediyorsunuz. Bayan kaçma amına koyacağım seni.
Amına en son bu amına koydum.
Ne lan darılıyor? Ne darılıyorsun amına koyayım? Darıldı da arkasına döndü.
Nerede lan? Götüne döndü Ömer. Götüne siktir.
Tövbe.
Ben ne anlatayım usta? Usta ananı.
Ne anlatıyorsun amına koyayım?
Ne anlatıyorsun usta sen? Senin götünü.
Seçtim.
Senin götüne konukluyor mu istiyorsun?
Evet arkadaşlar.
Usta senin götün konuklusun mu? Konukluyorsun mu? Ananı
Kazandığın karakteri seçebiliyorsun diyecektin. Ben işte böyle yaptım.
Oradan bunu diyor.
Yerdeyim tamam söyle yerdeyim. <laughs> Bu da mı gerçekten? Kaçma! Orası bu çocuğu.
Kaçma lan yarra. Ananı s-
Kim kimin kardeşim?
Asıl sen kimin yarrağını sikiyorsun amına koyayım.
Oh, ben hiç kimse siktiğim olmamıştır. Çünkü ben çocuğum amına koyayım.
Çocuksun ama iyi bir aklın var amına koyayım.
Bu süperi kimi yarran atsam?
Tam sikebilecek bir akıl var.
Kos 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 kos. Kos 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 kos. Heh tamam, bu beni artık bu da vuramaz. Kos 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 kos.
Ananı s-
Kos
Kaç kaç şu an? İki mi?
Üç iki. Ananı sikerim. Bizim
Gördün
bizim mahalle, bizim mahallede öyle serbest dolaşmak yok ha.
Amına kodum bir Mortis'te iyi oynasın sen götünü.
Kim kimin karısı? <laughs> Amına koyduk.
Allah aşkına bak bunu kim yapabilir? Lan bak bunun canı full, bir de on bir seviye, sen Mortis'tesin, onu öldürmeye çalışıyorsun. Bunu kim yapar amına koyayım?
<laughs> Senin gibi mal yapar.
Senin gibi mal mı?
<laughs>
Senin gibi bir yarrak yapar. Ananı ya bak bak ya bunu yapma Allah aşkına bunu yapma ya. Ya bunu yapma ananı sikeyim. Oldu oldu biliyorum. Ananı sikeyim. Ananı
Ya dedim. Anlamadım.
Ananı
Allah'a emanet ol kardeşim.
Ananı
<laughs>
Allah Ekber.
Seni o toprağın altına gömdüm.
Yemin ederim toprağın altına gömdüm.
<laughs> Dolası yere gömdüm seni.
Amına koyayım.
Ne dediğini anlamadım.
Amına koyayım. Gel gel lan yarra. Ananı sikeyim.
Ya canım suyu nasıl öldüremiyor?
Ya kız.
Bol bol bol.
Beni öldürecek boyun.
Beni artık bu da vuramaz.
Yarramdan fazla.
Gel gel sana bir dislike atayım.
Götünü at. Yarra.
Ben senin yarrağına ortaya attım. Kazandığım için ortaya ne atıyorum biliyor musun? Yarrağını atıyorum senin.
Ananı.
<laughs> Ömer Baba'ya bile laf koymak yok.
Ömer babaya yarrak koymak var.
Durum dört iki oldu. Yok ananı sikeyim, yanlış karakteri seçtim.
Şimdi seni seçmem gerek.
Ya ne seçsem ya?
Şimdi seni seçeceğim. Güzelce.
Böyle bir karakter seçtim ki.
Niye?
Şimdi buradan bir de güzel. Görüşen bu ne yapacaksın o korkundan?
Tek daha bul. Yine bul. Yine bul. Bul bul. Bak amına koyayım yine bul. Yok yine bunu vuramayacağım.
Kadın mı kadın bu mu? Kadınlara vurulmaz. Onu biliyorsun değil mi? Kadına vurulmazsın.
Siyahı amına koyayım, bu siyahı olduğu için vuramaz.
<laughs> Beni...
Benim güzelimi sikeyim.
<laughs> Abla, abla Allah aşkına abla.
Amına.
Abla.
Abi dedik yavrum.
Ben bir bayan olarak
Senin götünü benden Sıraya.
Deve yarrağı yemek ister sıraya dizilsin. Lan tek tek alın. Lan tek tek alın.
Ananı sikeyim. Lan ananı sikeyim.
Abla gider, abi gider misin? Ya terbiyesiz. Kadına el kaldırılır mı?
Sen siyahisin.
<laughs> Ben kızım, ben kız ya. Hadi Ananı sikti.
Amına kodum. Ne anlatıyorsun yavrum? Sen ne anlatıyorsun? Sen ne sikim anlatıyorsun?
Ananın amını anlatacağım.
Gel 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 gel.
Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Görüşürüz.
Anan.
Allah razı olsun yardım ettiğin için. Allah bir kere yardım olsun. Ya ne ala dokuz dakika oldu video. Beni asla vuramaz ya da lan kaldı bu.
Bekle bekle. Götünü koymuş demelerimi
Ya yine ben gol kazanırsa ben de daha yine bu Edgar seçecek. Ananın amını sikeyim. Bayan el kaldırmaz diyor, bu siyahiye el kaldırır diyor. Ben, ben ne anlatıyorum amına koyayım.
O zaman. Ananı sikeyim.
O yine hiper lazım ve süperim doldu güzel. Çünkü tam amına koyarım ondan.
Gel gel. Koyabiliyorsan gel.
Al geliyor.
Koyabiliyorsan gel.
Geliyor.
Bekle bekle benim de.
İşte geliyor.
Gel gel yavrum. Ananı s-
Demek miydin?
Ne anlatıyorsun?
Ne dediğine dikkat et.
Yoksa götünün arkasını koymazsın gel.
<laughs>
Gel götünü sikeyim gel. Gel götünü sikeyim gel.
Bu da, bu da iki kere kandı ya.
Gel götünü sikeyim gel.
İki kere kanmak ne demek lan? Sen zekisin, aptal değilsin.
Sen bir aptal. Bak ananı.
Abla. Arkadaşım ay, kadın karakteri kimse yeniyorsa. Abla gider misin ya? Abi.
Abi de gitsin yavrum.
Abi gider misin? Abi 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 Allah için gel abi.
Abi
Abi Allah için.
bekle orada beş saniye olsaydı senin amına.
Nasıl yenildi?
Ne kırdalı gibi ses çıkartıyor amına koydum ya. Ya beş üç yok beş iki mi? beş iki mi? beş iki mi?
Beş üç yasek.
Ya ya.
Böyle bir karakter seçtim. Gülüyorsun ağzını açık kalacak. Ya bu beni öldürdü diye ağlayacaksın. <laughs>
Yapma ne anlatıyor?
Ananı sikim, telefon kapandı artık. Yazı bitti.
Şansımı bitti, sikim bitti.
Lan yazı ver.